Evet arkadaşlar, bu dersimizde listelerin oluşturulmasından bahsedeceğim. Listeleri ilk değer vererek oluşturmak için kullandığımız yöntem şu arkadaşlar. Mesela bir A değişkeni tanımlayalım. Bunun içine bir boyutlu ve ilk değerleri verilmiş bir liste aktaralım arkadaşlar. Evet. Listemizi oluşturduk. Bu bir boyutlu bir liste ve içinde 5 tane elemanımız var. Dikkat ederseniz bu listenin elemanların hepsi farklı türde arkadaşlar. Mesela şu tam sayı türünde, bu noktalı sayı türünde, yani float türünde, bu string türünde, sözel türde, bu char tek karakter, bu da bool türünde. Bu listeyi oluşturduk ve A değişkenimize aktardık. Bunu ekrana bir yazdıralım arkadaşlar, A değişkenini. Evet. Kaydedelim ve çalıştıralım. Evet, listemizin içinde 5 tane eleman var. Yani 5 satırdan oluşan tek boyutlu bir liste bu. Şimdi listelerimizi oluştururken arkadaşlar biz listenin içinde bulunan elemanları veri türüyle sınırlandırabiliyoruz arkadaşlar. Mesela şu listeyi şöyle tanımlarsak, any dersek bu listenin içinde her tür veri tipinden eleman olabilir arkadaşlar. Zaten any'yi yazmadığınız zaman da aynı işlevi görüyor. Listemizin içinde her tür veri tipi olabiliyor. Ama biz buraya şöyle yazarsak, int 64 yazarsak bu listenin elemanları int 64 veri türüne uygun olmalıdır arkadaşlar. Mesela şu anda programımızı çalıştırırsak programımız hata verecek. Niye? Listemizin içinde int 64 veri türüne uymayan elemanlar var. Mesela kaydedip çalıştıralım. Evet.
Buradan da şu sonucu çıkartıyoruz. Listelerimizi oluştururken veri türüyle sınırlandırabiliyoruz arkadaşlar. Mesela şuraya bir kapsayıcı da yazabiliriz. Bu ne demek? Bu listenin elemanları yalnızca noktalı sayılardan oluşabilir demek. O zaman şöyle bir liste yapabiliriz mesela. Şimdi burada bizim 9 sayımız var. Her tam sayı aynı zamanda noktalı sayıdır. Bu tanımlamayı da yapabiliyoruz arkadaşlar. Kaydettik ve çalıştıralım programımızı. Evet. Listemizin elemanlarını görüyoruz arkadaşlar. Tek boyutlu dizileri ilk değeri vererek oluşturma yöntemi bu arkadaşlar. Peki iki boyutlu dizileri ilk değer vererek oluşturmak istersek ne yapmamız lazım? İki boyutlu diziler satır ve sütunlardan oluşan listelerdir arkadaşlar. Oluşturalım. Yine veri türüyle sınırlandırabilirsiniz bu listemizi. Evet, biz şu anda ne yaptık? İki satır, 3 sütunluk bir liste tanımladık arkadaşlar ve bunu B değişkenine aktardık. B değişkenin içindeki listeyi ekrana bir yazdıralım. Araya bir boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Şu A değişkenimizin içindeki bulunan liste, bu da B değişkenimizin içinde bulunan liste arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim gibi yine iki boyutlu listeleri tanımlarken de şurada veri türüyle sınırlandırabilirsiniz arkadaşlar bunu. Şimdi biz ilk değeri vererek listelerimizi oluşturduk. Listelerimizi oluştururken böyle sabit sayılar vermek zorunda değiliz. Buralara değişken isimleri de yazabiliriz. Mesela Şuraya gelip S1 yazdığımız zaman ne yapılıyor? Listemizi oluştururken 1, 2, yani birinci satırdan bahsediyorum. 1, 2 ve S1 değişkeninin içindeki veri. 4, şuraya S2 yazalım mesela. Şöyle. İkinci satır oluştururken 4, S2 değişkenin içindeki sayı ve 6 şeklinde oluşturulacak. Kaydedip bir çalıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi şu birinci satırın üçüncü sütununa S1 değişkenindeki sayı aktarıldı. Aynı şekilde ikinci satırın ikinci sütununa da S2 değişkeninin içindeki veri aktarıldı arkadaşlar. Listelerimizi bir boyutlu ve iki boyutlu listelerimizi ilk değer vererek oluşturma yöntemleri bunlar arkadaşlar. Peki biz bir boyutlu ve iki boyutlu dizileri boş listeler halinde oluşturmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Boş liste oluşturma yöntemi şu arkadaşlar. Şu şekilde bir ifade yazdığınızda C değişkenine bir boyutlu, yalnızca satırlardan oluşan ama hiçbir elemanı olmayan bir liste aktarılır arkadaşlar. Yine burada da veri türü sınırlandırması yapabilirsiniz. Mesela şuraya string yazdığınız zaman C değişkenine aktarılacak listenin ancak sözel veriler içerebileceğini burada ifade ediyoruz arkadaşlar. Boş listelerde bu şekilde oluşturuluyor. Mesela bunu kaydedip bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi boş bir liste. İçinde hiçbir eleman yok. Peki iki boyutlu, yani satır ve sütunlardan oluşan boş bir listeyi nasıl oluşturacağız? Şu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. B eşittir diyoruz. Array, süslü parantez açıyoruz. Array direktifinden sonra iki tane parametre veriyoruz arkadaşlar. Oluşturacağımız boş listenin veri türünü ben buraya any yazarsam her tür veri tipini alacağını ifade ediyorum. Ve şuraya 2 yazıyoruz arkadaşlar. Yani oluşturulacak Dizinin, boş dizinin iki boyutlu olduğunu, satır ve sütunlardan oluştuğunu burada ifade ediyoruz. Ondan sonra normal parantez açıyoruz. Undefined, yani listemizin içinde eleman olmayacak. Bu listemiz 0 satırdan ve 3 sütundan oluşacak. Ve bu boş bir liste olacak. Çünkü satır sayısını 0 verdik arkadaşlar. Şimdi bu listemizi ekrana bir yazdıralım. D değişkenine aktarılıyor. D değişkenini ekrana bir yazdıralım arkadaşlar. Evet. Şuraya bir print line dememiz lazım. Alt satıra geçmesi için. Şöyle dersek daha iyi bir görüntü alırız. Evet. 3 sütunlu bir matrix, yani liste tanımladık ve içerisine aktarılacak olan veriler her tür veri tipini kapsayabilir arkadaşlar. Şimdi özetleyecek olursak şurada biz ilk değer vererek bir boyutlu, yani yalnızca satırlardan oluşan bir liste tanımladık ve A değişkenine aktardık. Burada yine ilk değer vererek iki boyutlu, yani satır ve sütunlardan oluşan bir liste tanımladık ve bunu B değişkenine aktardık. Şurada bir boyutlu ve içerisine yalnızca sözel verilerin aktarılabileceği boş bir liste hazırladık ve bunu C değişkenine aktardık. Şurada ise iki boyutlu ve içerisine her tür veri tipinin aktarılabildiği 3 sütunlu bir liste tanımladık. Boş bir liste ve bunu D değişkenine aktardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, listeleri oluşturmanın yöntemleri bunlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.